Atacağız.
Evet arkadaşlar.
Burada ben iki ve bir istemiyorum. bir ve bir olsun. Tek istediğim o.
Kanki masken çok iyi ya. Benim maskem. Oğlum ben neredeyim?
Kimse gelmesin. Tek isteğim o.
O benim padişah şeyi nereden geldi bana? Sen mi attın?
Ne?
Padişah şeyi.
Hayır.
Oha benim bende mi var?
Ego başla.
Tamam dur bir dakika.
İndir çık. İndire bas. Bir şey çıktıysa karşına.
Aç. Aç yaptım. Aça bastım yani.
Ego indire bas.
İndire bastım. Haritayı indirmem lazım. İndirdim. Lan yine indire basıyorum. Niye olmuyor?
Tamam biraz bekle. Üstünde kırmızı bir şey çıkıyor mu haritanın?
Hayır.
Çıkmadı mı?
Evet. Çıkıyor çıkıyor. Görev yapmak için sizin kamera dosyasını indirmelisiniz yazıyor. Ben onu hiç bilmiyorum.
Getir bir telefonu.
Videodan çıktın mı?
Hayır. Niye çıkayım?
Şu an videoda mısın?
Al.
Şu an videoda.
Hayır. Ay evet. Arkadaşlar bu arada hepinize merhabalar.
Arkadaşlar kusura bak. Evet arkadaşlar.
Ve abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar en az yüz bin k like olması lazım.
Aynen aynen. Gelmez ki.
Ama elli k olursa var ya iflas.
Gelmez ki.
Bu arada elli k like gelirse yok. E, iki iki yüz elli bin k gelirse iki yüz elli bin like gelirse
iki yüz elli gelirse. iki yüz elli like. iki yüz elli bin değil, iki yüz elli.
iki yüz elli like gelirse iki yüz elli like gelirse siz de P U B G siliyorum.
iki yüz elli bin gelmez.
Eğer gelirse ama gelmezse silmiyorum.
Eğer beş yüz like gelirse de Brawl Stars videosu çekeceğiz.
Evet.
Veya şey de yapabiliriz.
Rakip miyiz lan?
iki ve bir de atabilirim. Egemen, kuzenim falan.
Rakip miyiz?
Evet.
Rakip miyiz?
Bekle. Kimseye vurma. Kalanında kaç yazıyor?
Kalan da iki.
Tamam. Senle ben V S atıyorum.
Ya arkadaşlar bu bizi yenecek ya. Ben bir fark öndeyim.
Öldürdün mü beni?
Evet.
Niye öldürüyorsun lan?
Baba polis var. Bunlar konuşuyor.
Ego sen...
Çok kötü oynadım. Bir dakika. Bir dakika şu anda şeye girdim. Çantaya girdim ya. Arkadaşlar ben çok kötü oynadım.
Nasıl bağlantı? Güzel. Bekle. Ego adam gibi oynamış sana şimdi.
Çok klas, çok rahat aldım.
Çok rahat alırsın tabii. Sen kaç senedir oynuyorsun?
Ne senesi lan?
Tamam be. Kaç aydır oynuyorsun?
Ben eskiden oynuyordum. Onlar sene oldu tamam.
Güzel. Bu arada görüntüleri alıyor.
Yok Ego almıyor. Alıyor.
Aynen. Bu arada benim görüntü ben çok iyi oynamam lazım. Tabii ki. Tabii. Lan dur çantaya gittim.
Elektro şok attım sana.
Ana biliyordum lan. Silahlar çok güçlü. Sen neredesin?
Ego şu an beni arıyordu.
Neredesin? E gördüm kanka seni. Hocam ben gördüm. Ana yok lan. Ha gördüm. Lan nerede bu?
Ana aldı la. A V M mi oynuyorsun?
Oynamam. Ne oynuyorum? Oğlum sen inşallah ölmem. Yani kendi isabeti.
Ben A V M oynayacağım.
Ben sana A V M nasıl?
Ben silah geç. Bu A V M. Dürbünlü lazer olan.
Anam ya. Dört buz geç patladı. Abi benim de
Benimki de arada öyle yapıyor. Bugün Optimus Prime'a dönüştüm.
Yani arkadaşlar ama bugün alabilirim ya.
Şey. Mega aldım.
Ben bugün hiç oynamadım bu arada. Hiç oynamadım bu arada. Bu aralar oynamadım. Sen oynamıyordun. Lan dondu lan.
Aa ben
Lan donuyor.
elektroşok attım da o yüzden.
Nasıl atıyorsun bu arada?
Bak üstte küçük tabanca var ya. Ona tıklayacağım.
Lan.
Sana anlatırken canımı aldı.
Olsun. Dur ben alayım. Dur kanka deneyeceğim vallahi.
Vur. Bir tek. Daha vurma lan. Ego öldürsen adam desin. Dene diye yap.
Zaten alan değil. Oğlum nasıl ölemem. Sana ölürüm.
Öldürsün aynen. Kanka kendine gel.
Oğlum bu
Arkadaşlar Egemen istiyorsanız benim işte birleşik P U B G Mobile Egemen A K B ismi. Bir tek E büyük. Bak şuradan görüyorsunuz.
Sanki bu.
Egemen A K B. Bir tek E büyük, hepsi birleşik Egemen A K B.
Evet arkadaşlar ben bu hareket yapıyor.
E ben yerinden kımıldasana. Hep orada ne oluyor? Az yerinden kımılda. Kımılda yerinden. Heh. Az daha üzerime doğru gel biraz.
Evet.
Biraz da ben kımıldamayayım, değil mi?
Evet. Ondan sonra. Bu hareket etmiyor. Oğlum sen nasıl
Kaçıyorum çünkü yerine. Lan sen de şey oldun, ben de. Aa! İska.
İlk defa ben asist
Ben bu arada altmış F P S oynuyorum.
Bana nasıl lan?
Dürbünlüyle.
Abi A K M almış ki. Kim almış?
Göstereyim mi?
Evet.
Bak arkanda bekle. Heh o bekle. Dur yemin ederim.
Tamam. Nerede?
Bak, az bir lan arkana bir geçeyim hangi silah diye bakayım. Tamam o A V M.
Oğlum.
Ne A K M'si ya, A V M.
Ama çok şey istiyorum ama.
A V M.
Oğlum elektrik mi yaptı?
Sana ne? Ego az kımın da daha lütfen.
Oğlum kımıldıyor.
Yalvarıyoruz adama, baksanıza.
Arkadaşlar ben çok çok çok.
Yo aslında güzel oynuyor. Aynen bana karşı kötü oynuyor.
Oğlum üç mermi var nasıl?
Kafadan mı?
Elektrik yok. Aldım.
Ege.
Ben
Yok. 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 Annem de geldi arkadaşlar.
Evet.
V S mi atsam istedi. Ben de tabii ki V S atsam.
Arkadaşlar.
Bu arada biraz çok küçük.
Oğlum sen bir adam.
Oğlum yanlışlıkla öldürdüm la.
Tek atan. Zıplıyor.
Ama oha.
Uy, çok iyi vurdum.
Oğlum ne vurdun la?
İki kere daha öldürsem yanar.
Saklanacağım. Elektrik şok aldım. Onu kullanıp baba post bile. Var. Ananı ya. O kadar elektrik şok vurdum. Var. Şu ananı ya.
Maç bitti.
Değil mi?
Yendim.
Yendin tabii. Ama bu sefer iyi oynadım. İyi oynadım. İkinci olmuşum baksana.
Altı.
Tamam bu sefer şimdi normal listeye girelim mi?
Nasıl yani?
Normal yani.
Şarjıma bakayım. otuz dört.
Oynarız ya. Normal haritaya geçsen.
Bir kere daha var. Ve atalım. Sonra da kapatalım.
Bilmiyorum kanka. Bana göre şey atalım.
iki ve bir açacağım şimdi.
Şey atsana kanka.
iki ve bir.
Kulübe atsana.
He?
Kulübe, kulübe. Hani vardı ya.
Ne?
Kulübe vardı ya, kulübede iş yapıyor.
Kulübe. Nasıl ya? Bekle be. iki ve bir açacağım.
iki ve bir aç. Arkadaşlar bu arada Egemen K B, A K B adını ben koymadım. Kim koyduğunu söyleyeyim mi size?
Kim?
Abim koydu. Batuhan abim onda bir, onun çok iyi şey oynuyor. Onun adını bilmiyorum ama vermek isterdim ama adını bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ne?
Batuhan.
Batuhan.
Evet. P U B G'de ismim Batuhan.
Oo arkadaşlar Batuhan yazdığım zaman P U B G'ye o ilk görüntüde zaten çıkar Batuhan diye. Siz Batuhan yazın. B büyük.
B büyük.
Diğerleri küçük arkadaşlar. Ama o çok iyi oynuyor.
Bir daha haz, hazır ver.
Dikkat edin.
Hazır ver bir de.
Aç. Dikkat edin arkadaşlar. Her an ölebilirsiniz yani.
Batuhan, Batuhan abi iyi oynuyor.
İyi oynuyor bu arada.
Çok iyi oynuyor.
Çok iyi oynuyor. Asaf'ı yenebilir.
Ama ama öyle kapışırsak ne olur? Yani eşit gidebiliriz ya.
Yani eşit giderler.
Uzun zamandan beri oynamıyormuş.
Evet.
Daha dün değil evvelsi gün girdi.
O var.
Yanımda girdi.
Evet arkadaşlar.
altmış dokuz yetmiş levellik hesabı var.
Bu arada arkadaşlar ben e, neydi o? Ben köye gideceğim. Asaf'ın yanına köyden gelince gelirim. O yine atarız arkadaşlar. Bu arada hiç merak etmeyin, videosuz bırakmam sizi. Bırakmayız yani.
Değil mi kanka?
Ben zaten de uzun zamandan beri video atmıyorum.
Evet. Onlar konuşuyor baba bu. Oğlum ne oldu? Ne koyayım ya.
Hmm, keskin nişancı bir vs bir.
İnternet, internet gitti benim.
Ego! Kalan kaç?
Ne?
Kalan kaç?
İki.
Tamam.
Oğlum benim internet gitti.
Yok yok, bende.